Merhabalar, GürsesAfyon Fiat Bayisi'nden Ayşegül ben. Bugün sizlere 1.0 Turbo EGEA Station Wagon aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Aracımız Lounge Plus artı güvenlik paketlidir. Aracımızda sis farı, çelik jantı, anahtarsız giriş sistemi, ön arka park sensörleri mevcuttur. Aracımızın iç donanımına geldiğimizde hayalet gösterge paneli, hız sabitleyici, 10 inçlik multimedyası, dijital kliması, koltuk ısıtması ve kablosuz şarj özelliği bulunmaktadır. Karartılmış dikiz aynası mevcuttur. Arka kısma geldiğimizde ise USB giriş sistemi bulunmaktadır. Aracımızda kör nokta uyarı sistemi bulunmakta. Trafik işaretlerini algılama, şerit takip asistanı bulunmaktadır. Yağmur sensörü, far sensörleri standarttır. 8 hava yastığı mevcuttur. ABS, ESP yokuş kalkış desteği mevcuttur. Aracımız hakkında detaylı bilgi almak için 0272 246 36 66 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz.